Bırakın bu safsataları. Bak Refah Partisi meclise girdi ve sesleniyor ve ben de huzurlarınızda Rabbime şükrediyorum ki ilk defa bunu burada bar bar bağırıyorum. Yahu Kıbrıs devletini tanıttırın. Bırakın bu federe devlet saçmalıklarını Allah aşkına. Neymiş bunlar? Neymiş bunlar? Bak şu anda eğer Rauf Denktaş televizyonun başındaysa gözünden yaş akıyor. Yaşa Erbakan, bir sen varsın zaten burada diyor. Ben onu da duyuyorum. Yapmayın Allah aşkına. Kendinize gelin ya. Öbür taraftan bizim yapacağımız iş KKTC'nin refaha kavuşmasına çalışmalıyız. Balkanlardaki Müslüman topluluklar, işte Yugoslavya, 4 tane cumhuriyet bağımsızlığına kavuşuyor. Bosna Hersek, Kosova, Makedonya, Sancak. Bir de Arnavutluk var, Müslüman bir ülke, 5 tane. Biz bunları korumalıyız. Bunları tanımalıyız, onlara yardımcı olmalıyız. Bak Almanya ne yapıyor? Hırvatistan'ı görüyorsunuz, Slovenya'yı hemen kucakladı. O kendi insanlarını kucaklıyor da biz niye kendi insanlarımıza yabancı davranıyoruz? Amerika'nın hoşuna gitmiyor. Bize ne Amerika'dan? Bize ne Amerika'dan? Geliniz Yugoslavya'daki bu kardeşlerimize samimi olarak sahip olun. Bulgaristan'da ve Romanya'daki kardeşlerimiz aynı şekilde. Bak demin burada Bulgaristan'da bir dereceye kadar haklarımız korunuyor dedi kıymetli arkadaş. Korunuyor nereden? Allah'tan. Biz mi bir şey yaptık da Bulgaristan'daki kardeşlerimizi kurtardık? Orada kendi kendine bunlar oluyor. Biz burada iyi ki böyle oldu diyor. Bizim bu işte hiçbir dahlimiz yok. Nitekim tam aksi olurken niye kimsenin sesi çıkmıyor? Yunanistan niye arkaya ayırdım? Çünkü canımıza okuyor da onun için. Bak şu Yunanistan'da görüyorsunuz Müslüman kardeşlerimizin müftüsünü.